Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dünyanın gidişatı her geçen gün daha fazla da bozulmaya başladı. Yani Japonya'daki olan olaylar, elektrik kesintileri, işte yedi ay önce söylememiz, videomuz var zaten. Çetin Tatar elektrik kesintisi yazarsanız görünür. Ve sesim kısık olabilir arkadaşlar. Hasta olduğumu da söylemem lazım. Yani iyileştim sayılır ama sesimde biraz sorun var. Yani yüksekçe konuştuğum zaman yoruluyorum. Yani boğazımda sıkıntı çıkıyor. Özür, özür dileyerek. İnşallah e, iyileşeceğiz. İnşallah daha önemli videolarla karşınızda olacağız. Yani biz diğer e, kanallardan biraz daha farkımız var. Yani sebebi nedir? E, sebebi doğallıktır ve e, gerçek bilgileri bir şekilde size aktarmadır. Yani tabii ki siz de şahitsiniz buna. Bazı kardeşlerimiz de şahittir de bunu görmezlikten geliyorlar. Yani yapacağımız pek çok şey kalmadı yani bin tane videoya. Hani ben bazen düşünüyorum yani böyle kendi kendime düşünüyorum, oturuyorum. Düşünüyorum diyorum ben ne yaptım ve ne oldu? İnsanlar nerede? İnsanlar halen para peşinde koşanlar, kimi liderlik peşinde koşanlar. Yani şu anda eleştirilecek çok şey var. Herkes kendine bir pay çıkarabilir. Ben de kendime payımı çıkartayım. Günahkarlık bende. Kimse dört dörtlük değil. Yani bunu öncelikle anlamamız gerekiyor. Yani kendimizi dört dörtlük gösteremeyiz. Yani değiliz yani. Hatalardan münezzeh Allah'tır. Peygamberler bile hata yapmıştır. Onun için bu hatalar insanlara mahsustur. Biz melek de değiliz. Oysa ki Harut ve Marut bile dünyaya gönderildikten sonra hata yaptılar. Dünya öyle bir yer. Dünyada Yanlış yapmamak elde değil. Hiçbir dünyada hiçbir insan yoktur ki yaşamış, büyümüş ve hataya bulaşmamış. Hiç kimse yoktur. Tabi insanlar burada enteresan bir şekilde kendi hatalarını örtme ve başkalarının hatalarının peşine koşma e, politikaları var. Mesela bir video paylaşıyorum. Videonun içinde önemli konular var. Mesela sivrisineklerden bahsettiğim zaman insanlar alaycı şekilde yazıyorlar mesela. Ya alaycı. Kadın konuları olunca alaycı. Arı diyorum, arıya alaycı bakıyorlar. Çünkü anlayamıyorlar, biliyor musun? Aslında başlarına bela olacağını bilmiyorlar. Bu söylediğim bazı durumlar var, bazı sıkıntılar var. Anlatıyoruz mesela. İşte şehirlerde yangın. Şehirlerde yangın çıkacağını bir videomda anlatmıştım. Yani ben onun bir resmini paylaşayım. Şehirlerde yangın çıkıyordu. Hatta dedim ki maça gidiyordum ve maçtan gidemiyordum. Asker ve polisler beni durduruyor. Yolumu değiştirmek zorunda kalıyorum. Motora biniyorum. Şehir içine girince şehir içinde ateşler vardı, yangınlar vardı. Ya savaştı, ya doğal gaz patlamasıydı, ya göktaşıydı diye bir videoda söylüyorum açık ve net. Aradan iki hafta geçiyor. İran'da bir iç karışıklık oluyor ve şehirde birçok şey yanıyor. Arabaları yakıyorlar, evleri yakıyorlar, işte bankaları yakıyorlar. İnsanlar her tarafı, sokakları yakıyor. Bu yakma olayını iki hafta önce gördüm. Farklı şekillerde gördüm. Ama yanmaların geldiği belliydi yani. Bir şehirlerde yangını söylemiştim yani. Bir şekilde söylemiştim. Söyleyene değil, söyletene bakmak lazım. Yani videolarımızı izleyip de anlamamaya çalışmaları da çok bahtsız bir şey yani kendileri açısından. Günahkarlık yani. Açık ve net çıkıyor ortaya rüyalar. Hani bir tane rüyamız olsaydı diyecektik bir tanedir, olabilir. Bugüne kadar yani doksan tane videomuzda söylediğimiz olayların vuku bulması oldu. Yeşil yıldız diyoruz, yeşil yıldızdan haberleri yok. Kız Kulesi diyoruz, Kız Kulesi'nden, Galata Kulesi'nden haberleri yok. Bir de kendilerini bilgili zannediyorlar, ilimli zannediyorlar.
Hastalıktan bahsediyoruz işte. Yeni Nemrutların ölmesinden bahsediyoruz. Sivrisinekler gelecek diyoruz ve sivrisinekler benden böyle bir e, yirmi gün sonra e, İstanbul'da görülmeye başladı. Yani birçok kişi hastanelere girdi. Yani bunları çoğaltabileceğim kadar çoğaltabilirim ama neye yarıyor? İşte burada sıkıntı burada. Neye yarıyor? Yani insanlar her zaman bunu yaptılar. Yani dürüst insanları ötekileştirdiler. Dürüst insanlardan korktular. Dürüst insanlardan, doğru bilgileri verenlerden şeytanlaştırıldılar. Hani bu dünya tarihi bundan ibarettir. Ama yalan söyleyen, dini kullanan, bir hadisle yirmi video çeken, bütün verdiği tarihleri yanlış çıkan, doğru konuşmayan, ha bugün çıkacak, ha yarın çıkacak, ha tarih verenler, herkes biliyor kimler olduğunu. Bu adamlar videolarını çektiler ve yalanlarla, dolanlarla bir şekilde bir yerdeler. İnsanlar gelip bana diyorlar ki sen videolardan para kazanıyorsun. Ben zaten baştan da videolardan para kazanıyordum. Ben sonradan ben bu, bu konuya girdim. Peki reklamlarımdan rahatsız olan kardeşlerime sesleniyorum. Reklamlardan rahatsız olanlardan özellikle. O zaman bana destek olun. Ekonomik olarak bana destek olun. E sonuçta iki çocuğum var. E, elektrik faturası boşa gide, gelmiyor yani. Bu elektrik, işte mobil internet, wifi, internet, bunlar bedava değil değil mi? Bir de eve yağ lazım, sabun lazım. İşte bir şekilde evin bir ihtiyacı var. Yani gidip de bir yerde çay içmek lazım değil mi? Yemek yemek lazım. Yani diyorsunuz ki Çetin Tatar sen öl diyorsunuz, öl. Yani açlıktan geber diyorsunuz. Yani böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir mantık olur mu? Dünyada herkes para kazansa bir şey olmaz. Çetin Tatar çocukların rızkını çıkardı mı sıkıntı mı çıkıyor? İşte onların da şeytanları kuvvetlidir yani. Şeytanları onları aldatıyor. Bilmeyen diyecek trilyon kazanıyoruz, katrilyon kazanıyoruz. Ayda gelen para bin altı yüz. Yani ben onun bir gün ekran resmini çekeceğim, paylaşacağım size. Çok merak edenlere duyurulur. Yani yazıktır yani böyle şeyler. Para için olmuş olsaydı inşaattan daha çok para kazanırdım. Garsonlukta ya da herhangi bir iş yapsaydım daha çok kazanırdım. Birçok iş bana dedi sen bu YouTube'dan para kazanamazsın en fazladan. Para için değil. Hani o para en azından rızık, yani en azından kimseye dilenmeyelim yani elimizi açmayalım anlamında. Yani en azından bir katkı oluyor çoluk çocuk için. Benim çocuklarım aç kalacak.
Ben de video çekeceğim, size paylaşacağım. Siz de beni alkışlayacaksınız. Ben o alkışı istemiyorum. Benim çocuklarım açken alkış istemiyorum. Onlar benim sorumluluğum, sorumluluğumdadır. Nasıl ki ben size videolar çekip size yolluyorum, gönderiyorum. E, doğru olmasından yanayım ve birçok rüyamız doğru çıkıyorsa siz de benim için öylesiniz. Sizin için de aynı şekilde düşünüyorum. Yani, hani insanların beni alkışlaması umurumda bile değil. İnsanların anlattığım şeyleri anlamaları yeterdir. Anlatmak istediğim şeyi anlamaları benim için bin tane alkıştan değerlidir. Ödülden değerlidir. Ama bari bu işi yaparken de hani bir geçim kapısı olmalı yani. Hani insan aç yaşayamıyor yani. Siz diyorsunuz ki kal aç kalsan da bir şey olmaz. Sen bunu yapman lazım. Niçin ben kimim ya? Sen beni kim zannediyorsun? Ben insanım ya. Günahkar bir insanım ya. Sen beni ne zannediyorsun? Açlık bana. Her şey bana. Sen de orada keyif içinde yaşa. Böyle değil. İnsanlar mecburdurlar. Hayatlarını geçindirmeye mecburdurlar. Elektrik faturasını ödemeyenin elektrik faize girer. Bir ay iki ay sonra elektriğin kesilir. Çocukların elektriksiz kalır. O zaman mağaraya taşınalım hep beraber. Bir mağara bulalım. Hepiniz gelin etrafında oturun. Her gece rüyalarımı size anlatayım. Ona göre bir önlem alalım. Telefonları da elden atalım. Böyle bir mağaramız olsun böyle. Herkesin bir mağarası olsun. Eski zamanlara dönelim. Neolitik dönemlere dönelim. Orada biz haberleşiriz. Mesela siz karşı taraftasınız. Karşı kayada. Ben buradan ateş yakarım size. Siz oradan görürsünüz haber var. Haber için gelirsiniz. Bu şekilde kendi kafamıza göre bir dünya kuralım. Elektriksiz, susuz, internetsiz. O gideri yok yani, gideri yok. Mağarada yaşamanın gideri ne olacak? Bir ekmek yemeğimizle toprak bize bir şekilde biz avcılık yaparız, buluruz yani. Tavşandır işte, ettir, odur budur. Siz yeni dünyanın kurallarını çözemediniz. Yeni dünyanın kuralları Neolitik dönemle çözülemez. Bugünkü kendi kuralları vardır. Bugünün kendi yaşam koşulları ve kuralları vardır. Önce bunu anlayın, idrak edin. Böyle klavyenin başında oturup, en lüks kanepelerde oturup, elinde yirmi otuz milyarlık telefonlar. Ondan sonra baba parasıyla geçinmeler. Baba, baba, babaların parasıyla geçinip işte orada ahkam kesmek kolaydır yani. Öyle yapmayın. Öyle yapmayın. Samimiyetsizliktir bu. Onun için doğru insan açık konuşur. Yalakalık yapmaz. Ben açık konuşuyorum.
Yorumlara saygılıyım ama bazı yorumlar artık e, kötü yani, şeytandan geldiği belli yani. Şeytandan nasıl geliyor? Kişi şeytandan etkileniyor. Yani şeytan onu etkiliyor ve o da öyle bir şey atmak zorunda bırakıyor. Çünkü bilmiyor işte. Dünyayı bilmediği için ve kendini alim zannettiği için hiçbir şey de bilmiyor. Yani ne gelecekten Allah ona bir bilgi verebilir, verir, verir. Ya Allah Rahmani insanlarla beraberdir. Mesela bizim arkadaşların içinde Rahmani kardeşlerimiz var. Bu Rahmaniler de e, rüyalarının doğru çıkabilir. Bazı durumlarda bazı işaretler alabilir. İşte onlar Rahmanidir. Şeytaniler ise sadece tahmin eder ve insanlara vesvese verir. Bu tarihte bu olacak, dünya yıkılacak. Bu tarihte bu olacak, bu olacak. İşte bunlara karşıyım ben. Özellikle tarih konuları olsun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tarihi ne zaman gelecek, bunlara karşıyım yani. Ben baştan beri söylüyorum. Allah ne zaman isterse o zaman olacak. Onun dedikleri doğrudur Allah-u Teala'nın. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Teşekkürler arkadaşlar.